Esra, tahin tarator nasıl oluyor anlatır mısın?
Tahin tarator nasıl yapılıyor? iki su bardağı tahin koyuyoruz. İki. Anne zeytinyağını uzatabiliyor musun bana? Orada zeytinyağı var.
Nerede hangi zeytinyağı?
Şu beyaz şurada.
Başka neler girecek içine?
Limon. İki tane limon koyacağım.
İki tane.
Üç de olabilir.
Buçuk koy, bir buçuk koy.
Bir buçuk mu?
Ölçü iki.
Çok eşik olur, bir buçuk yap.
Olmaz, korkma.
Ay anneciğim çok ekşi yapacak.
Vallahi artık kendi şeyine bıraktım. O daha iyi bilir.
Daha iyi mi bilir?
Aynen.
Hem de senden.
Yani benden bilmez, ne yapayım şimdi?
Biraz da zeytinyağı, biraz da süzme yoğurt mu?
Evet, süzme yoğurt.
Bu kadar mı?
Yok. Kimyon. Ee, kimyon, sarımsağı unuttum.
Kimyon, kimyon.
Tuz, zeytinyağı.
Sen çabuk ol, çabuk ol.
Tahinli taratora devam eden Esra şimdi de kimyon döküyor. Eyvah anneciğim, kimyonu çok attı.
Zaten ona kimyon yakışır. Benim kızım bilir. Hadi kızım.
Havanda dövülen sarımsaklar tahinli taratora girdikten sonra doğranan maydanozlar ekleniyor. O maydanozlar çok az değil mi?
Vallahi azmaz idare et.
Ama onun bol maydanozlu olması lazım.
Olmuş olmuş. Niye olmamış ya? Mikser.
Bence hiç olmuş gibi görünmüyor.
Gayet de güzel duruyor vallahi.
Maydanozu çok az.
Maydanoz onda o kadar olur. Fazla olmaz.
Biraz daha koyması lazım.
He, sen öyle diyorsun. He, ben biliyorum.
Bu kadarcık patlıcandan altı kişiye nasıl yemek çıkacak?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Yarışmacımız şimdi de Ali Nazik'in sarımsaklı yoğurdunu hazırlıyor.
Anne şu limonları şey tahinli bardağı falan alsana.
Tamam anne.
Bu arada Halime Hanım'ın dört puanı hala duruyor.
Dört puanı bana basar.
Aa!
Çok fena, çok, çok. Çakolotti.
Bu tamam.
Ne dedin ne dedin?
Çakolotti.
Çakalotti.
Çakolotti.
Yani çakal mı demek istedin?
Aynen.
Salataya geçeceğim. Hadi orayı hallet anne. Sonra da içeri gitmemiz lazım.
Esra, şu anda çok büyük bir hata yapıyorsun.
Bakma sen onu miksere ya.
Bunlar salkım domates mi?
Vallahi salkım domates yazmadım.
Aa, neden yazmadın?
Vallahi aklıma geldi ama sonradan unut.
Olsun, domates güzele benziyor. Doğra doğra.
Kayınvaliden dünkü domatesleri eleştirdi.
Öyle mi anne?
Eleştirdim tabii. Bembeyaz.
Esra çoban salata için domatesleri doğramaya devam ediyor. Anneciğim zaten masayı kuramayacak, bari sen üstünü değiştir.
Aynen. Yok, kurar kurar. Daha vakti var benim kızımın.
Çoban salatasına neler giriyor Esra?
Sivri biber, salatalık, domates, kuru soğan, maydanoz, bu kadar.
Dünkü gelinimiz biber koymamıştı.
O da mı çoban salata yaptı?
Evet.
Biber de giriyor benim bildiğim.
Girmesi lazım değil mi?
Evet.
Çoban salataya devam eden Esra önce salatalıkları, ardından maydanozları, son olarak da soğanları doğruyor. Şimdi nereye gidiyorsun?
Masaya gidiyorum vallahi.
Kayınvaliden de bir türlü gelemedi.
Kayınvalidem gelemedi, bir de çok önemli bir şey unuttu.
Ne unuttu?
Bunu ekleyecek.
Eyvah! Eklemek için geç mi kaldın?
Yok, geç kalmadım ama.
Yarışmacımız geç de olsa haşlanan yeşil mercimekleri pilava ekliyor.
kırk altı. Tamam, masaya gidiyorum.
Son dakikalar Esra.
Mikser, sizde runner varsa bana verebilir misiniz?
Runner mı?
Evet.
Sende yok mu?
Bende yok mikser.
Servislerini getirmişsin ama.
Evet getirdim ama runner'ımı.
Ne renk istiyorsun?
Yani beyaz olursa
Sarı ve gri de var. Hangisini istersin?
beyaz da olabilir, gri de olabilir.
Arkadaşlarım hemen getirecek.
Olur, çok çok sevinirim.
Sofrayı kurmaya devam eden Esra tabakları yerleştirmeye başlıyor.
Ben geldim.
Hoş geldin anneciğim.
Hoş bulduk. Hadi kızım, hadi kızım.
Servis peçeteleriniz yok mu?
Peçeteliğimiz yok.
Kumaş peçeteler.
Yok.
İster misiniz peki?
Varsa sizde çok sevinirim. Runner, peçetelik çok oldu.
Biz yardımcı oluyoruz hanımlar ama keşke daha önceden haber verseydiniz.
Aynen ya. Hiç aklımıza gelmedi.
Aklınıza gelmedi demek. Ama dua edin, hepsi bizde var.
Aynen. Teşekkür ederim.
Rica ederiz anneciğim. Sofraya devam eden Esra bardaklarla birlikte şamdanları da koyuyor. Anneciğim artık sonlara doğru yaklaşıyoruz.
Aynen. Allah'a şükür.
Umarım hakkınızı verirler.
İsterse vermesinler. Ama lafları yerler benden.
Konuşacak mısın?
E niye konuşmayayım ya? <laughs> Benim ağzım yok mu? Onlar nasıl mı?
Bilmiyorum. İki gündür hiç konuşmuyorsun.
E, iki gündür biraz şeyim. Bilmem biraz e, tuhafım. <laughs>
Yarışmacımız şimdi de çatal, bıçak ve kaşıkları yerleştiriyor. Ardından ekibimizin getirdiği runner'ı seriyor. Anneciğim, iftarlık ikramları sen getirebilirsin.
Ha tamam.
Sürahi de getirmiştim. Su getirebilir misin?
Gelinimiz sofrasını süslerken kayınvalidemiz iftarlıkları yerleştiriyor. Su bardakları da dolduktan sonra servis peçeteleri yerlerini alıyor. Hadi ekmeği getir çabuk.
Ekmek neredeydi?
Gelinimiz ekmekliği ve içecekleri alıp tekrar masaya dönüyor.
Koş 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 koş.
Koş gelin hanım koş. Artık son dakikalar.
Evet, üstümü giymeye gidiyorum.
Üstünü giyinmen lazım çünkü son beş dakika.
Tamam.
Son beş dakika anneciğim.
Beş dakika çabuk üstünü giyin. Çabuk kızım, çabuk çabuk çabuk.
Üstümü giymeye gidiyorum.
Koş Esra koş. Anneciğim başardınız.
<laughs> En sonunda bitirdik.
Kaç puan alacaksınız peki?
Vallahi insaflı olurlarsa biraz yani yedi sekiz puan alırız.
Yemekler lezzetli oldu mu?
Bence iyi oldu.
Hadi masaya bakalım, bir eksik var mı?
Yoktur herhalde ya.
Masa güzel görünüyor ama renk uyumu farklı sanki.
Olanı kullandık, ne yapalım?
Runner ve peçeteleri bizden istediniz.
Aynen.
Servis altlıkları turkuaz, her renk var.
Olsun. Ne güzel işte. Bahar gibi cıvıl cıvıl yeşil, pembe, krem. Daha ne olsun pembe.
Güzel oldu mu?
<laughs> Güzel oldu.
Ekmekliği kesin eleştirecekler.
Ben ekmekle bir şey konuşmadım, kusura bakmasınlar.
Ama konuşacaklar.
Konuşsunlar, ne yapayım? Olanı kullandık. Olmayanı bu nereden kullanak?
Daha pide de gelmedi.
Pide de gelmedi.
Hadi mutfağı kontrol edelim.
Hadi gel.
Çabuk anneciğim koş!
Elimi de şöyle güzel bir yıkayayım. Oh mis.
Tekrar ellerini yıkayan kayınvalidemiz mutfağı kontrol ediyor.
Mutfak düzgün mü gözüküyor?
Gözüküyor, gözüküyor, düzgün gözüküyor. <laughs> Düzgün gözüküyor.
Börekler de oldu.
Böreklerimiz de oldu.
Fırının azizliğine de uğramadın.
Yok be, iftira atıyorlar zavallıya ya.
Ne atıyorlar?
İftira atıyorlar, altını yaktı, yok altı sert oldu, fırın yapmıyor. Ya zavallıya iftira ata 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 ata. Bıkmadılar. Canım bizi yarı yolda bırakmadın aşkım. Vallahi bilmiyorum yani. Kendi şeylerini, kendi yemeklerini yapamıyorlar, buna iftira at. Yani bütün yarışmacılar yok altı pişti, yok yandı, yok içi pişmedi, yok üstü kızardı, yok ya. Al işte, al. Mis mis. Neyin eksik senin aşkım benim? Her şeyi var. Daha ne olsun, şuna bak. Her şeyi var. Böyle derece hiç kimse de yok. Sana iftira atanların neyse söylemeyeyim. <laughs>
Anneciğim, fırınla konuşan kayınvalideyi ilk kez bu programda görüyorum. Her şeye rağmen başardığınız için sizi tebrik ediyorum.
Dört.
Hayda!
Ah, bitti.
Başardınız Esra.
Anne başardık.
Çak kızım çak.
Korona var hanımlar, dikkat!
<laughs> Pardon.
Aman aman çok yaklaşmayın. Hanımlar bu arada Ramazan pideniz de geldi.
Çok teşekkür ederiz.